Arkadaşlar merhaba. Vaydrivers TV'ye hoş geldiniz. Bu kanalda ne yapacağız? Ben kimim? Şu an ne yapıyoruz? Şu an niye bu arabanın içinde yanıyoruz? Bunların hepsini tek tek anlatacağım. Ben Yunus Emre Üçsu arkadaşlar. İç mimarım. Bu yanımda gördüğünüz arkadaş da yazılım mühendisi. Vay Drivers'ta ne yapacağız arkadaşlar? Vay Drivers'ta yola dair her şeyi inceleyeceğiz. Arabasından motoruna, ATV'sinden pick-up'ına, yolda
Arazi araçları, servis araçları, tırlar, 40 teker, 20 teker.
20 teker mi var kardeşim? Hiçbir şey yok.
20 ne var ne yok bütün tekerleri tanıtacağız kısacası.
Neyse inceleyeceğiz. Şu anda tahmin ediyorsunuzdur bir Tofaş'ın içindeyiz. Tofaş'ı bir proje aracı olarak aldık. Faruk kardeşimi aldık. Faruk kardeşim çok kaliteli bir şekilde yapacak inşallah. Biz de bunun partlarını çekeceğiz.
İnşallah.
Tek tek güzel güzel video halinde sizlere sunmaya çalışacağız. İnşallah beğenirsiniz. İlk videomuz, kanala dair ilk video. Bakalım neler olacak, neler bitecek. Hep birlikte göreceğiz, izleyeceğiz. Hatalarımızı siz söyleyeceksiniz, biz düzelteceğiz. Bu biraz da şey olacak bu kanal. Böyle YouTube'a başlamak isteyip de çekinen işte arkadaşlar, genç arkadaşlar var. Aynı bizler gibi. Onlara biraz da ön ayak olacak böyle. Öyle söyleyeyim. Birlikte gelişeceğiz. İnşallah gelişeceğiz. Çok bizden bir beklentimiz yok. Para beklentimiz yok. Keyfi amaçlı yapıyoruz. Sürekli aklımızda değil, yapalım yapalım. Ekipmanımız yok. Gimbal yok, mikrofon yok. Fotoğraf. Oğlum biz niye başladık lan bu işe?
Arabamız var, o yüzden başladık.
Neyse arabayı aldık. Hepsini anlatacağız. Kaça aldık, neler yapacağız. Şimdi ben arabayı tanıtacağım size biraz. Gezeceğiz etrafında. Hepsini tek tek görelim. Siz fikirlerinizi söyleyin. Muhtemelen diyeceksiniz ki bu arabayı yakın <laughs> satın bu arabayı. Aldığınızın düşüğüne satın diyeceksiniz. Ama yok arkadaşlar, biz satmayacağız. Videoların içerikleri şöyle olacak. Anlatayım, kısaca anlatayım ben. Seriler yapacağız. Hep başka ayrı ayrı öğrencilerin alabileceği arabalar, işte ya fiyat ve performans olarak alınabilecek arabalar, az yakan arabalar, işte bu tarz içerikler olacak. Kısa kısa seriler halinde olacak. 10-15-20 bin liralık arabaları çekeceğiz mesela. Hangisini beğenirseniz, hangisine talep gelirse, siz hangisini isterseniz daha doğrusu öyle söyleyeyim. Güzel bir şeyler yapmayı planlıyoruz. İlerleyen aşamalarda göreceğiz. Başlayalım. Arabayı tanıtmaya geçelim.
Geçelim.
Arabamız 1993 model Kartal 5 vites.
Aldığımız kişi tanıdık. Motorunu yaptırmış. Motor sıfırdan yapılı. Bir de motoruna bakın arkadaşlar. Motorunu da gösterelim. Abi Tofaş kokusu ya. Bu arabayı var ya büyüklerimden biliyorum ama çok güzel kokuyor ya. Şimdi bu kadar ya.
Bu kadar.
<laughs> Anlatamadım.
Bu kadar.
Ne anlatacağım ki? Motor yeni yapılmış. Motor temiz, bakımlı. Bize öyle söylendi. İnanın bilmiyoruz. Yabancısıyız. Şöyle.
Yalnız bunu her yerde göremezsiniz arkadaşlar lütfen.
Şimdi arkadaşlar eksiklerinden bakın. Eksiklere baktıkça çıkıyor. Oğlum plakayı da açtık. Bunun böyle motor şeyde yok. Motoru gece götürmesinler kanka. Video yüklediğimiz gün motor yok.
Baba, akü yok.
Şarjı mı bitmiş lan? Tabii. Farları açık bırakırsan öyle olur bile.
Baba, akü komple yok, çalmışlar.
Oy!
Ha, kaput açmışlar, bir de aküyü çalmışlar. Kaput açtınız bari aküyü çalmayın. Aküyü çalmamış olsalar hani...
Kardeşim.
Kaynağı kopmuş arkadaşlar bu motor kaput kilidinin. Fırsat bulup şey yapamamış, kaynatamamış. Faruk dedi müsait olduğu zaman bir gel ben sana vereyim dedi kilidini. Git kaynat dedi. Biz de arabayı alalı zaten birkaç gün olduğu için henüz kaynatma fırsatı bulamadık ama en yakın tarihte gidip kaynatacağız. Eksiklerini yavaş yavaş tamamlayacağız inşallah.
Arabamızda gördüğünüz gibi kozmetikte sıkıntılar var. Ya bu bizim için çok önemli değil. Zaten boyatacağız komple. Şöyle bir arabanın etrafında gezeyim. Kaportada da sıkıntıları var. Ama beyler lütfen. Arabanın jantları var be. <laughs> Şimdi arabanın ben kapı içlerini size göstereyim. Detaylarını tek tek göstereyim. Neler yapacağız. Şöyle zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Burada çürükleri mevcut. Zaten arabaya komple macun çekilmiş. Bu macunlar tekrar üzerinden geçilecek tabii ki. Yani eskiden çekilmiş bir macun. Şöyle öncelikle eksiklerinden başlayalım. Şöyle ön kapıyı açtık. Bir kere direkt zaten torpido, göğüs, Tofaş klasiği, çatlak. Koltuklar fena değil. Hani iyi bence. Şöyle ya aslında arabanın içi bence fena değil. Hani içi güzel. İçi güzel de. İşte içi güzel. Buralara kapı aralarında zaten çürükler var. Macun çekilmiş. Şöyle görüyorsunuz. Bir saniye daha net göstereyim. Şöyle macun çekilmiş. Biraz netlik bozuluyor güneşten dolayı ama. Şöyle macun çekilmiş arkadaşlar. Aynalar asla hareket etmiyor. Çukura göre, çukura algılıyor. Çukura göre iniyor kalkıyor. Böyle kapı aralarında çürükler var. Şunlar falan kırık. Yani hani altta vidaları yok. Buradan bir şey koyuyorsunuz. Alttan düşüyor. Aşağı düşüyor. Şöyle kapı aralarında yine kapılarda dediğim gibi çürükler var. Bu cam Faruk bir gösterir misin? Cam açılıyor.
Açılıyor, tamam. Hiç dokunmadan kapatmaya çalış.
Biraz yamukluğu var.
Şöyle şurada bir sıkıntı var. Yani hani o aynen.
Yani ufak bir yamukluğu var. O ufak bir ayarı var.
O olur.
Onu yapmadık.
Şöyle arka tarafa geçelim. Kardeşim arabayı niye kilitledin? Çalacaklar mı?
Arabanın en güzel özelliği arkadaşlar, merkezi kilit var.
Çalacaklar mı arabayı?
Evet. Volkswagen anahtarıyla merkezi kilit yaptırdık.
Sustalı anahtar yaptırmışlar. O yüzden güzel anahtarı. Şöyle kapı içlerini gösteriyorum. Tabii netleyebilirsem inşallah. Evet. Arkadaşlar arabada çürükler mevcut. Hani yok değil, bayağı var. Bayağı bayağı var. Şöyle arka koltuğu göstereyim kardeşim, şu hanım elini alsaydın reklama giriyor.
Evet.
Sponsor olursa hanım eli bize.
Hanım eli değil. Eti oğlum o.
Hanım eli var oğlum işte, hanım eli neyse.
Ülker. Hanım eli eti de değil.
Faruk'cum bagajı açar mısın?
Bagajı açayım. Kilitli mi? Kilitledik mi bagajı acaba? Yok, kilitlememişim.
Yok.
Gel.
Bir saniye. Şöyle bagaj içine bakabilirsiniz. Bagaj içinde bence bir eksik yok ya. Faruk bagaj güzelmiş lan. Bu ne kanka? Önceden bir şey koymuştur.
Yani bilmiyorum niye koymuşlar. Biz de arabayı alalı birkaç gün olduğu için arkadaşlar çok artısı eksi bilmiyoruz açıkçası.
Güzel. Bir şey söyleyeceğim. Bunlar orijinalinde yok galiba. Ana. Ben niye dokundum ki ama? Şöyle.
Sadece araçta şu an dağınık, yukarı mı çekiyorsun?
Dur oğlum, yukarı çekiyorum ben.
Yukarı çek, yukarı mı çekiyorsun? Yukarıda bir şey yok.
Al kardeşim, seni çekiyorum.
Yukarıda güzel bir halımız var. Biraz çürüklerimiz var.
Kanka bu niye netlemiyor ya?
Normal 93 model araba.
Anlat. Sen anlat kardeşim. Açsana kardeşim şu kapıları ya.
Kilitliyor kendini. Niye kilitliyor? Ufak bir ayar problemi var galiba.
Tek problem bu mu?
Yani evet, tek problemi ufak bir merkezi kilit sistemi.
<laughs> Bu sağ arka kapı, sağ arka kapının içinde de böyle çürükler mevcut. Bakıyoruz. İnşallah netleyebilirsem.
Aynen. Alta gelen yorumlar.
Şu kapıyı tutar mısın? Alta gelen yorumlar mı? Alta yorum geleceğini gerçekten düşünüyor musun? Arkadaşlar tampon. Tampon kırık.
Yer yok.
Dur. Şu arka tampon kırık gördüğünüz gibi. Bu tarafı güzel. Yan marşpiyerler fena değil. Önden kırık. Bunlar da değişecek. Ön tampon da kırık. Ön tampon mahvolmuş. Şöyle kırıklar var. Şimdi arabanın artılarını anlatalım arkadaşlar. Dediğim gibi bence gerçekten içi güzel. Yani eksikleri var ama yapılamayacak eksikler de. Bir kere torpidonun ön göz çatlağı Tofaş'ta olmazsa olmaz bir şey. Bu hepsinde oluyor. Biz ne yapacağız? Diyorum ki bence buraya göre bir halı flex gibi bir şey yapalım ya da bir tane kılıf gibi bir şey uyduralım. Hani bunu değiştirsek de gene kırılacak. Ha şöyle de yapabiliriz. Bunu değiştirip üzerine halı flex gibi bir şey kaplayabiliriz. Belki o zaman kırılmanın önüne geçebiliriz. Şimdi ben de çok bilmiyorum. Çünkü daha öncesinde hiç Tofaş kullanmadım.
İlk kez Tofaş kullanacağız. Hani göreceğiz, birlikte göreceğiz. O yüzden şimdi bir şey diyemiyorum ama artı olarak mesela teyp var arabada. Piranha'nın teybi var. AUX girişli, USB girişli bir teybi var. Bu mesela bence bir artı. Yani şu konsol kısmında öyle kırık, büyük kırık falan ben görmedim. Havalandırmalar zaten hani bunlar.
Bir şey yok. Ne havalandırma ne havalandırma yani.
Yani hayır şunlar kırık ya ama bir şey, yani ne bekleyebilirsin, anladın mı?
Normal.
Zaten neyi var ki yani şu.
Ya arkadaşlar şunu unutmamak lazım. Araç 93 model yani. Tabii ki de eksiği, kırığı, eksikleri olacak yani.
Aynen öyle. Şu şey kısmında şoför koltuğunun altında saatli bomba kabloları gibi kablo var. Buna anlam veremiyorum. Bir tanesine dokunursam araba çalışmayacak diye çok korkuyorum. O yüzden bunlara el sürmeyeceğiz <laughs> arkadaşlar. Bunları bir ustaya götürmeden önce asla dokunmayacağız. Şimdilik böyle devam. Şurada bir tane mavi kablo var. Sanki bunu kesince bomba patlayacakmış gibi hissediyoruz mesela. Şuradan giden bir kablo. Yani şu kablo mesela dokunmaya dahi korkuyorum. <laughs> Nereye gidiyor hiçbir fikrim yok. Evet arkadaşlar, eksiklerini gösterdik. Gördünüz.
Bilmediğimiz bir sürü eksiği de vardır eminiz. Arabayı daha yeni aldık dediğimiz gibi.
Vardır, illaki vardır arkadaşlar.
Muhakkak.
Başka yerinde illaki çürük var. Şimdi yani arabanın altını vesaire gösteremedik. Yani arabayı şimdi tanıdıktan aldığımız için ve yani bir proje arabası yapacağımız için açıkçası çok da dikkat etmedik. Hani motoru önemliydi bizim için. Mekanikten uğraşmak istemedik biz. Kozmetik olarak kendimiz yapacağız bir şeyler. İşte kendimiz süsleyeceğiz. Hani tabii nasıl süsleyeceğiz? Bu arabaya biz yani 20-30 bin lira para harcayarak süslemeyeceğiz bu arabayı. Yani onu da söyleyeyim. Bu araba ufak tefek işte aksesuar olarak ufak tefek şeyler alacağız. Yani 80-100 liralık şeyler alacağız. Öyle masraf vereceğiz. Tabii ki hani macunlarını yapılacak, çürükleri onarılacak. Ya bunlar tabii en iyi seviyede yapılacak ki bir daha bir sıkıntı çıkartmasın bize. Çünkü hani macunu güzel yapmazsanız atabiliyor. Boyadan sonrası atarsa zaten daha büyük sıkıntı. Şöyle de bir planımız var. Daha doğrusu bu benim planım değil. Bu Faruk'un planı. Macunu biz çekelim diyor.
Boyu da biz yapalım diyor. Ya şimdi arkadaşlar bütün araba videolarında şöyle bir şey oluyor. Herkes arabayı alıyor belli bir fiyata. Sağını solunu çekiyor, ondan sonra gidiyorlar. İşte 3 lira verdik, 5 lira verdik, 10 liraya boya attık, işte 80 liraya şunu aldık dedik. Baktık herkes bu tarz videolar çekiyor. Dedik yani biz bu arabayı aldık. Evet, kaporta sıkıntılı bir araç. Biliyoruz, farkındayız ama dediğimiz gibi biz bu arabayı da bu videoyu da eğlenmek için aldık. Arabayı bu amaçla aldık. Yavaş yavaş dedik yani internetten baka baka elimizden de bu tarz işler geliyor. Yani boya yapabiliyoruz, sprey tutuyor elimiz. Hani biraz da macun nasıl çekilir, nasıl yaparız, deneye yanıla biz kendimiz yapalım dedik. Arkadaşlar da biraz çekindi ama inşallah beraber yapacağız. Eksiklerini tamamlayacağız.
Kanka çekinmek değil.
Az parayla, tamam, az parayla çok güzel bir iş çıkarmaya çalışacağız ortaya.
Bak şimdi az para doğru söylüyorsun ama
Yani herkesin yapabileceği, herkesin atıyorum bu tarz bir araba aldığı zaman nasıl bir hale getirebileceği ile ilgili bir araba videosu yapmak istiyorum.
Faruk'un da dediği gibi hani çok büyük paralar harcayarak, zaten az önce de söyledim hani 20-30 bin lira para harcayarak satmayacağız. Öyle bir niyetimiz yok veya o şekilde binmeyeceğiz de. Yani yapacağımız masraf ufak tefek şeyler, ufak tefek bütçelerle yapılabilecek işler. Hani bunları yapacağız. Ya inanın ondan sonra hani bu arabayı yapalım satalım gibi bir gayem de yok benim. Bilmiyorum Faruk öyle mi düşünüyor ama ben düşünmüyorum.
Öyle bir şeye de gerek yok. Keyfini süreceğiz ya. Hani keyifli olacak.
Şeyi söyleyelim. Arkadaşlar arabayı aldık. Dediğimiz gibi yani eğlenmek için aldık. Eğlenerek yapacağız. Takıldığımız yerde tabii ki de işin ustasını ehline götüreceğiz. Para vermekten kaçındığımız için değil, eğlenmek istediğimiz için kendimizi yapmaya çalışacağız bir şeylere.
Tabii ki yani.
Şimdi araba eski bir model araba. Yani uğraşmaya başlayacağız. Arabanın zaten dışını gördünüz. İçini de biraz çekmeye çalıştık. Yapmak istediğimiz aslında adımlar ne? Onu anlatalım kısaca.
Ben şöyle ilk baştan başlayayım. Hani aslında bu partlar nasıl gelecek onu söyleyeyim size. Hani ilk olarak arabayı tanıtıyoruz. Peşine bir detaylı temizlik yapmayı düşünüyoruz. Arabayı çünkü hani <clears throat> aldığımız abi çok sevdiğimiz bir abi. Allah razı olsun yaptığı iyiliklerden dolayı. Ama arabanın içi gerçekten bakımsız. Koltukları vesaire pis. Ya bunları diyoruz ki hani bir temizletelim. Bir detaylı temizlik yapalım bu arabaya. Detaylı temizlikten sonra arabanın boya kaporta işlerine bakacağız. Öyle söyleyeyim. Tamponları eksik. Tamponlarını alacağız. Tamponlarını yaptıracağız. Daha sonra asıl hani zorunlu yapmamız gereken şeyler bunlar öncelikle. Dediğim gibi mekanik olarak yapmamız gereken bir şey yok. Biz sadece şey var. Motor kaputunun kilidi var. Onu yapmamız lazım. En kısa zamanda onu yapmamız lazım.
Yani evet.
Daha sonra kaporta işleri, tampon işleri. Ondan sonra aksesuara döneceğiz. Cam filmi yapacağız işte. Bu cam rüzgarlıklarını sökeceğiz. Cam rüzgarlıklarını yenilerini takacağız. Pandizot falan yapabiliriz. Pandizot kesebiliriz. Bak, bu taban halısını falan yenileyeceğiz arabanın. Paspasları falan yenilenecek. İç kozmetikte
Kılıfları değiştireceğiz. Koltuklar durumu iyi, gayet iyi ama biz temiz olsun diye detaylı temizlikten sonra kılıf takmayı düşünüyoruz arabaya.
aynen mantıklı o. Bu koltukları yıkattıktan sonra bence buna kılıf takalım. Koltuklar cincik gibi kalsın abi. Tertemiz.
Kesinlikle.
Yarın öbür gün bir şey olur. Ya biz de çünkü hani arabayı kendi işlerimiz için kullanacağız. Faruk yeri gelecek ufak tefek eşyalar taşınacak. Pislenmesin abi, ne gerek var ki? Tertemiz bir şey yapacağız, pislenmesin. Şimdi aslında şundan bahsedelim. Arabayı kaça aldık? Kaça geldi bize? Hani yapacağımız işler için öngördüğümüz masraf nedir? Şimdi hani bize asıl olarak bunlardan bahsedelim. Şimdi arabayı kaça aldık kardeşim? Başta sen söyle. Parça parça girelim.
Arabayı 9000 liraya aldık arkadaşlar.
Evet. Al sat noter işlemini kaça yaptın?
272 küsürdü. 275 lira diyelim ona.
275 lira da ona verdik.
9200 aynen 9000 lira arabayı aldım. 275 liraya al sat işlemleri gerçekleşti.
Sigorta şimdi Faruk'un üzerine araba.
Araba
Faruk sigortada ilk aracı olduğu için biraz ağlamaklı. Ne kadar sigorta çıktı?
arkadaşlar derdim çoktur söylemeyin. Arkadaşlar aracımız, ailemizde daha önce araba alan yoktu. Motorumuz vardı. Motor kullanıyordum. Bu ilk aracımız. Hem daha önce ailede araba olmadığı için hem de benim yaşımın vermiş olduğu ve arabanın da yaşlı olmasının vermiş olduğu bir sebepten ötürü 1500 TL sigortaya verdim.
10.775 liraya bu araba bize geldi.
Anahtar bize geldi arkadaşlar.
10.700 lira böyle bir araba alıyorsunuz. Şimdi bu arabayı yapacağız. Yaptıktan sonraki halinde göreceksiniz. Yapalım. Birlikteyiz zaten. Hani bütün masraflarını göreceksiniz. Bütün masraflarını ettikten sonra satmayı düşündüğümüzde de kaça satılıyor onu da göreceğiz. Zarar edersek muhtemelen son videomuz olacak. Son projemiz olacak. Bir daha hani ya Kartal ya YouTube kanalını kapatacağız muhtemelen. <laughs> Yani 100 lira da olsa kar etmemiz lazım bu işten. Bindiğimiz her zaman kardır. Bunu söylüyorum.
Kesinlikle.
Bu kadar. İnşallah beğenirsiniz. Umuyorum ki güzel bir video olur. Yani çekiyoruz şu anda ama bunun kurgusunu falan nasıl yapacağız hiçbir fikrim yok.
İlk video arkadaşlar, idare edin.
Bakalım.
Biz de yeni video çekiyoruz.
İlk video hani
Ufak tefek kusurlar, aksaklar olabilir. Abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Nereden? Şuradan abone olacaksınız arkadaşlar.
yok onu ben koyamam, öyle bir şey yapamam.
Şuradan, şu bak, şuradan. Şurada mendil var ya bak, mendilin üstüne koyacaksın.
Kanka öyle bir şey mümkün değil ya. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Onları falan hiç düşünmüyorum yani.
Takipte kalın arkadaşlar. Kısım kısım araba nasıl hale geldiğini size aktaracağız.
Valla takip edecek kimse yok ama takip yani inşallah denk düşersiniz. Videoyu görürsünüz. Denk gelirseniz izleyin. Ya öyle arkadaş sohbeti ya. Yunus Emre Üçsu ben.
Başka videolarda görüşürüz. Ben Faruk Şahin. Başka videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Yani takılacağız.
Çok eğlenceli, çok. <laughs>
Görüşürüz arkadaşlar.